Herkese merhabalar. Bugün size profil resmi nasıl değiştirilir bunu anlatacağım. Çok kısa anlatmaya çalışacağım. Öncelikle profil resmini bir düzenleme yapıyorsak eğer biz bir update yapıyorsak bu alanda bir tıklama görevi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani bir butona tıklayabilir, yani text butona tıklayabilir, flat butona tıklayabilir ya da bir resmin kendisine tıklayabilir. Tıkladığında bir aksiyon alması gerekir. Bu aksiyonu aldıktan sonra ya kamera ya galeriye erişmesi gerekiyor. Onu da küçük bir fonksiyonda belirtiyoruz. Aslında burada bilmemiz gereken 3-4 tane nokta var. Dediğim gibi bunu yeni başlayanlar için aslında daha çok çekmek istedim. Çünkü mutlaka karşılaşacaklar. Buraya tıklandığında galeri mi gelsin yoksa kamera mı gelsin? Bunu fonksiyonda belirtiyoruz. Öncelikle bir profil fotoğrafının değişebilmesi için bağımlılıklarımızı yüklememiz gerekiyor. PubSpec YAML'da burada Image Picker diye bir şey var. Bağımlılık var. Bunu alıyoruz ve yüklüyoruz. Yükledikten sonra zaten tasarım burada, ortada. Buradaki kısımda tıkladığımızda bir fonksiyonun çalışmasını sağlamak zorundayız. Ve bu çalışan fonksiyonun da bir işlem yapmasını sağlamak zorundayız. Şöyle öncelikle bunu bir profil image diye bir değişken atıyoruz. File tipinde oluyor. Bu değişkenin fonksiyonunu yazmaya başlıyoruz. Çünkü fonksiyonu yazdıktan sonra biz almış olduğumuz resmi aslında bu değişkende tutacağız. Ve daha sonrasında bunu resim bağlantısı diye bir string tipinde bir değişken oluşturup bunu veri tabanına yazdıracağız. Ama burada sadece tasarım göstereceğim için ve anında görüntü değiştirme göstereceğim için onu anlatmayacağım. Dikkat etmeniz gereken 3-4 tane noktalardan bahsedeceğim sadece. Birincisi, bağımlılıklarımızı PubSpec YAML'a yüklüyoruz. İkincisi, bir fonksiyon yazıyoruz. Bu fonksiyon aslında şunu içeriyor. Bir picked image diye bir değişkene aslında şuradaki kalıp olan kodu yazıyoruz. Bu kod her yerde bulabilirsiniz. Çok önemli bir şey değil. Ama burada önemli olan nokta şu. Buraya kamera yazarsanız kamera, galeri yazarsanız galeriye erişir. Yani buraya kamera yazdığınız zaman direkt kameraya gidip fotoğraf çekip ya da bir selfie çekip onu alır ve değişkene aktarır. Galeri yazarsanız kütüphaneden bir fotoğrafı seçip değişkene aktarmanızı sağlar. Bu kısım tamamen seçtikten sonra ne yapacağımızla alakalı. Burada bir if görüyorsunuz çok kısa. Bu if de seçilen şey eğer boşsa, yani bir şey seçilmediyse ya da seçildiği zaman bir null ifade ediyorsa, bir boşluk ifade ediyorsa Yine bizim asset'ten aldığımız standart, biraz sonra onu da göstereceğim, resmi adapte edecek oraya. Ama bir null'e boş değil durumu varsa, yani doluysa seçtiğimiz, buradan tıkladığımızda bir galeriden bir resim seçtiğimiz zaman artık bu null'e eşit olmuyor. Çünkü bir fotoğrafı buluyor. Ve bulduktan sonra da bu Picked Image'in, yani şuraya galeriden seçmiş olduğumuz fotoğrafın atadığımız bir değişken vardı. Bu değişkenin path'le yolunu alıyor ve profil image'e aktarıyor. Profil image neydi? Yukarıda file tipinde bir değişken oluşturmuştuk. Bu profil image'i alıp direkt buraya atıyor. Biz de bunu tasarımımızda gösteriyoruz. Burada bir avatarımız var gördüğünüz üzere. Bu avatarı Gesture Detector'la bir tıklanabilir hale getirdik. Çünkü neden tıklanılması gerekiyor? Tıklanınca bir fonksiyonun çalışması gerekiyor. Bu fonksiyonda da Update Profile Image fonksiyonu. Yani şurada yazmış olduğumuz fonksiyon. Burada ne demiş olduk? Burada bir fonksiyon yazdık. Demin bunu anlattık. Burada şunu da söylemiş olduk. Bu profile tıklandığında, yani şuraya tıklandığında şunu yap. On tap, yani bastığımda şunu yap. Yani ne demek? Fonksiyona git ve fonksiyondan galeriye ulaş. Ulaştıktan sonra onu bir değişkene ata. O değişkenin yolunu buradan al ve yukarıda belirlediğim değişkene ata. Bakın zaten burasıyla bu değişkenle bu değişken aynı. Buradan ulaştığım fotoğrafın aslında yolunu alıyorum ve bunu atarak, dolayısıyla da bunu atarak file tipine bir değişkene atmış oluyorum. Sonrasında biz bunu yine avatarımızın içerisinde varsa, yani profil image'imiz boş değilse, bir fotoğraf seçtiysek o fotoğrafı göster demiş oluyoruz. Şurada. Eğer bir fotoğraf seçmediysek, yani null'a eşitse, boşluğa eşitse o zaman asset image'deki no user görüntüsünü, PNG'sini bize göster diyoruz. No user'da zaten benim buradaki asset dosyamın içerisinde asset image. Bunu zaten görebiliyorsunuz. Burada no user dosyam var, resmim var. Bunu göster diyoruz. Aslında bu kadar basit. Dediğim gibi birkaç tane noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Önce bağımlılığı yüklediğinizden ve güncel halini yüklediğinizden emin olmanız gerekiyor. Daha sonrasında burada bir değişken oluşturduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Sonra bir fonksiyon yazıyorsunuz. Bu fonksiyonda önemli kısım şurası. Burada şey diyorsunuz. Ben galeriye ulaşıp oradan fotoğraf almak istiyorum ya da kameraya ulaşıp oradan bir fotoğraf çekmek istiyorum diyorsunuz. Sonrasında bir if ifadesi kullanmanız gerekiyor. Bu if ifadesi de ben resmimi aldım ve path'le bunun uzantısını aldım. Biliyorsunuz işte burada picked image zaten şurada bir değişken atamıştık. Bu yolu aldık. Bu yolun da nerede olduğunu path'le aldık ve bunu profil image değişkenine, yani haliyle şuraya aktardık ve bunu da tasarımımızda şurada gösterdik. Ne yapmış oluyoruz? Hatta bunu görüntüyle de gösterebilirim. Profilim üzerine tıkladım. Gesture Detector'le profilim üzerine tıkladım. Beni bir tıklayınca şuradaki fonksiyon çalıştı.
Buradaki fonksiyon beni galeriye yönlendirdi. Galeriden bir fotoğraf seçmek için galeriye yönlendirdi. Ben bir tanesinin üzerine tıkladım. Aslında tıkladığım andan itibaren, başka fotoğraf seçeyim daha belli olsun. Tıkladığım andan itibaren bunu bir değişkene atadı. Ben bu değişken eğer boş değilse bu değişkenin yolunu al, path yap, yolunu al ve bunu değişkene ata, profil image'de bir değişken ata, yani dolayısıyla file tipindeki bir değişkene ata ve bu tarafta göster demiş oldum. Olay aslında bu kadar basit.